Ahlât, Bitlis iline bağlı tarihi bir ilçe olup, Türkiye'nin en büyük ve en önemli Selçuklu mezarlık alanlarından birine ev sahipliği yapar. Ahlât Selçuklu Mezarlığı, Türkiye'nin doğusunda, Van Gölü'nün kuzeybatısında yer alır ve özellikle on ikinci ve on üçüncü yüzyıllarda Anadolu Selçuklu Devleti'nin en önemli mezarlık alanlarından biri olarak kullanılmıştır. Bu mezarlık, Ahlât taşı olarak bilinen ve oymaya son derece uygun olan kırmızımsı renkli volkanik taşın kullanıldığı etkileyici mezar taşları ve türbelerle ünlüdür. Mezar taşlarının üzerindeki işlemeler, dönemin taş işçiliğinin ve sanatsal estetiğinin en güzel örneklerini sunar. Bu kabartmalar ve oymalar, geometrik ve motiflerin yanı sıra Kufi yazı stiliyle Arapça yazılmış yazıtlar içerir. Bu yazıtlarda genellikle ölen kişinin ismi, unvanı ve ölüm tarihi yer alır. Ahlât Selçuklu Mezarlığı, aynı zamanda Ahlât Mezar Taşları olarak da bilinen bu taşlar sayesinde büyük bir kültürel öneme sahiptir. Mezarlık, Anadolu'da İslami dönemin taş işçiliği ve mezar kültürünün gelişimini gözlemlemek için eşsiz bir yerdir. Ayrıca Selçuklu dönemine ait mimari özellikleri ve sanatı anlamak için önemli bir kaynaktır. Mezarlık, tarih ve sanat meraklıları için olduğu kadar, arkeologlar ve tarihçiler için de büyük bir ilgi alanıdır.